Dikkat dikkat. Bugün büyük gün kederli. Kasabaya su geliyor. Amcaoğulları Taner, Veysel ve Ramazan'ın büyük icadı Eskat ağalında sergileniyor. Hepiniz davetlisiniz.
Evet sevgili seyirciler, tam bir haftadır içeri kapandılar ve hiç dışarı çıkmadılar. Nasıl bir icatla karşımıza çıkacaklar? Göğe hortum mu dayayacaklar, yerin altından su mu geçirecekler? Hepsi ve daha fazlası az sonra.
Ne diyorsun Seyfettin? İşe yarar bir şey olmuş mudur?
Yani aldıkları bütçeye göre olmuş olması lazım başkanım. Eğer olmazsa önemli bir izahat vermek zorunda kalabiliriz.
Hadi la! Gösterecekseniz gösterin şu icadı. Sıcaktan pertimiz çıktı hadi.
Konuşma la kahveci. Bir icat kolay mı yapılıyor? Günlerdir çalışıyor insanlar.
Ne bağırıyorsun la? İnşallah bu sefer doğru düzgün bir şey yapmışlardır. Bu defa rezil olurlarsa kesin giderler.
Evet, işte o an geldi. Mucit kuzenler yeni icatlarını çıkarıyor.
Dur dur. Yavaş. Yavaş amcam, yavaş.
Bak bak bak. Geliyorlar bak geliyorlar.
Çevir, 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 çevir. Gel. 1, 2, 3. Evet! Gel! Vatandaş gel! Yüzyılın icadına gel!
Bu mu la yüzyılın icadı? Selami'den ufak makine.
Konuşma da açsınlar saç fakiri. Meraktan çatladık burada.
Evet! Karşınızda TSM 21.
Nasıl yani? O ne demek? Türk sanat musikisi gibi mi?
Tasarruflu su makinesi Rıfat. Zoruna mı gitti oğlum?
Ya Rıfat, Allah aşkına bir cıvık cıvık konuşma. Bak bir şey anlatıyorsun.
Evet! Karşınızda TSM 2021.
Soğutucu gibi.
Ne bu böyle ya?
<laughs> Meğerse buzdolabını bizim amcaoğulları icat etmiş. Kaç kaç kaç.
Vatandaş! Buzdolabı deyip geçme. Bu makine havadaki suyu topluyor. Evet. Yanlış duymadınız. Evet. Gökyüzüne boru çektik. Bu makine sayesinde gökyüzünde yağmayan yağmuru indirdik.
Nasıl yani? Yani gökyüzünde boru olmadan filan mı? Nasıl yaptınız bunu?
Aynen öyle başkanım. Bu makineye dışarıdan su girişi yok başkanım. Yani bu makineye ne bidonla ne de muslukla hortumla dışarıdan su dolduramazsınız. Peki makinamız suyu nasıl sağlıyor?
Nereden sağlıyor işte onu?
Nereden?
Havadaki nemden. Yani gökyüzünden. Atmosferimizde, dünyamızda bulunan suların 6 katı kadar su olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bunu nasıl kullanacağımızı bilmiyorduk. Aynı Namibya böceği gibi havadaki nemi kullanılabilir suya nasıl dönüştürebiliriz araştırdık durduk. Ve sonunda da atmosferden temiz su elde ettiğimiz bu makineyi icat ettik.
Yani şimdi bu makina gökten içme suyu mu indirecek?
Aynen öyle başkanım. Açılışı lütfen siz gelin yapın. Buyurun.
Başkanım.
Buyurun, buyurun. Buyurun başkanım, gelin.
Değerli kasabalılar, arkadaşlarımızın icat etmiş olduğu bu makineyle kasabamızın kuraklık sorununa bir çare buluruz umudu içindeyim. <clears throat>
Buyurun başkanım. Buyurun lütfen. Hadi bismillah.
Aa.
Akıyor.
Su akıyor.
Akıyor.
Başkan bir dakika.
Yok. Boru neyi yok. Sadece su var, su akıyor, boru yok.
Hala akıyor la, bitmedi. Vallahi su geliyor, billahi de su geliyor. Amcaoğullarıma helal olsun. Ben bu makineden istiyorum ha. 10 tane istiyorum. Yok yok yetmez. 20 tane istiyorum.
Abartma ya.
Yaşasın amcaoğullarım. Yaşasın. İşte bu. 20 tane. Ben istiyorum, 20 tane istiyorum. Bu insanlar yaptı bu makinesini.